Evet canlarım, herkese selamlar. Hayırlı akşamlar. Birazdan Sevilcan'la Songül geliyor. Dedi anne bu akşam senin evi, annemizin evini şenlendirelim dedim dedi. Dedik dedi. Tamam dedim. Songül bebeğimiz de gelecek şimdi. Songül'le dedi ikimiz geliyoruz önden. Evi temizleriz. Yemeği yaparım ben. Evi temizlerim. Ondan sonra da dedi akşama da erkeklerimiz gelir dedi. Yani eşleri. Güzel bir muhabbetimiz, sohbetimiz olur dedi. Çocuğum dedim, ev sizin. Ben bu böyleyim. Ben yapamıyorum. Daha önce yapıyordum bunlara ama şimdi yapamıyorum. Ev sizin dedim. Yapın, edin, temizleyin, yemeklerinizi yapın, hep birlikte yiyelim dedim. Haydi bakalım şimdi geliyorlar. Yoldalarmış. Şu televizyonu da içeri aldıracağım onları artık. Ay bismillah. Oo, trafiğe bak. Trafiğe bak. Bunlar neyle geliyor acaba bilmiyorum. Herhalde Sevilcan'ın kullandığı arabayla gelebilir ya da motosiklet. Yok, motosikletle gelmez. Bebek var. Adem bebek gelecek. Adem bebek. He canlarım, Adem bebek gelecek şimdi bebeğimiz. Anam çok tatlı, çok tatlı. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım bize de ver ya Rabbim. Göktuğ'un benim şey yazmış. Babaanne nasılsın? Babaanne ben Göktuğ nasılsın diye yorumu yeni gördüm. Hemen ona cevap verdim. Hemen ona döndüm, onu aradım. Çünkü çok fazla yorumu okuyorum ama çok fazla da okuyamıyorum. Ha geldiler. Hemen geri döndüm ona. Ona telefon açtım. Haydi bismillah. Ben şimdi bundan yürütece geçeceğim de. Geçeceğim de. Ah. Ah. Hemen tanemin sesini duyuyorum ben. Tanemimin sesini duyuyorum hemen. Hemen tanemimin sesini duyuyorum, ponçiğimin. Bunda yürütece çekim yapamıyorum ya. Çekim yapmak için şey yaptım. Allah'ın izniyle yürüyeceğim.
Daha dün ilaçlar geldi. Baran getirdi yavrum. Parasıyla geldi tabii ki. 320 bin, 20 lira falan tuttu. Şimdilik Sevilcan verdi. Ben dedim ancak şey alınca veririm sana dedi. Sevilcan almış vermiş toruna. Aden bebeğim, Aden bebeğim, Aden, Adem, Adem. Kız baksana şu Adem bebeğe.
Adem aynen.
Kız bebek bu, Aden bebek. Kız çok tatlı ya. Kız Songül'ümüz geldi. Anam bu daha burada nasıl duruyor az bak. Ano. Ano. Anneannesine tatlı gel. Haydi bebeğim.
Hadi anne. Selam hayatım.
Aleyküm selam hayatım.
Tamam dur vereceğim.
Anam Adenim, Adenim.
Vereceğim. Ne haber tatlım?
Adenim, Adenim, Adenim. Sen çok tatlısın ha maşallah Adenim. Bu ara geç kalmış olabilirim bu arada. Su getirdiğinde hani o
Dur kızım.
Giresunlu komşumuz su getirdiğinde demişler ki niye ev almadın? Eve davet ettim. Kamera arkasında ettim ama dedi aşağıda şeyim var. Eşim bekliyor dedi. Eşi bekliyor. Bu da şey kalmasın çünkü ben davet etmez miyim? Ne olursa olsun benim bu halimi biliyor. Ev dağınık da olsa halimi biliyor. Ben misafirperverim. Ayağımı gene bak ayağıma takıldı şey. Ben misafirperverim, misafiri severim. Anam, anam.
Sen
Anam, anam. Kızım benim yürütecimi içeriden getirebilirsin. Bunu da hole koy.
ha, böyle ağzını kapatarak yemek gerekiyor.
Koridora. Ben artık yürütecime yürüyebilirim.
İçeriden şeyde mi?
Benim odamda yürüteç. Bazen onunla bazen bununla geçeyim.
Ha, burayı hava alsın diye açtın değil mi?
Kapat.
Camı.
Kapat. Soğuk mu?
Kapatayım mı? Yok soğuk değil de.
He.
Ya da kalsın havalansın.
He.
Kapatırız sonra.
Soğuk değil.
Yok değil değil. Dışarısı da sıcak.
Evet. <laughs> Benim iki tane sevdiğim insan burada.
<laughs>
İkisi de kucak kucağa.
Tanem ablası onun abla.
He, iki tane sevdiğim canım.
Tanem artık abla.
Aden de benim torunum gibi. Çünkü Songül benim kızım gibi canlarım.
Nereye geldik biz?
Kızımın çocukluk arkadaşı.
Evet.
Eski evde aynı apartmanda durdular onlar.
Tabii.
Benim eski evimde.
Yıllardan beri kaç sene oldu?
Evet, yıllardır arkadaşlar.
20 sene oldu. 20 sene.
Aynen aynen.
20 seneyi de geçti.
Oh. 24 sene.
Tabii 23-24 sene oldu.
Biz Giresun'a geleli.
Çünkü Sevilcan kaç yaşındaydı geldiğinde? 13 falan mıydı? 12.
Hayır, 10 yaşındaydı.
10 yaşındaydı ama biz hemen tanışamadık ya.
He he.
Belki 1-2 sene sonra tanıştık.
11-12 yaşlarında falan tanıştınız galiba.
Evet. <laughs> Ne oldu? Ağlayacak. Yabancıladı.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
<laughs> Ağlamasın. Ağlamasın.
Allah nazardan saklasın.
Aa.
Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, içeriden getirdi kızım.
Nasıl getiriyorum? Böyle getiriyorum.
Hanımla annemin hissini de hissetmek istiyorum değil. İşte annen.
Aslında zor değil, hiç zor değil biliyor musun?
O biraz kolaylık sağlar.
Ama sen kilo var diye.
Senin ayağın öyle mi?
Hayır, hem ondan hem
Yok yok hayır, buna hiç basmadım ya. Şuna hiç basmayarak
<laughs>
kiloyla da alakalı
gidiyorum ya.
He.
ama.
Bak. Buna hiç basmıyorum şu an bak. Sadece bak. Görüyor musun? Bak bundan destek alıyorum sadece.
Hayır, kiloyla da alakalı.
He, bak bak.
Ama büyük ihtimal. Evet, kiloyla alakalı.
Hayır kızım, ama pis o pis o pis.
Kız ayağın kırıklığıyla alakalı haberler basın, ben basıyorum. Kız havada tutmayayım ben senin gibi böyle yapmayayım. Ben basayım. Bak basayım, bura açayım.
Ha, basıyor aynen.
Ben basıyorum bak. Ben senin gibi basılmazlık yapmıyorum. <laughs>
<laughs>
Şu an test ediyoruz.
Ne yapayım yumuşak olsun diye. Çünkü düz zemine basamıyorum. Mesela oraya basamıyorum.
Hmm.
Ha bak şimdi.
Ben arabaya götüreceğim.
Ben basayım.
Evet evet. Ha sen bununla biraz işini görüyorsun işte.
He. Ya ben şimdi son gün.
Ama. Ha.
Havada da çok ses çıkarıyor.
Kapatayım mı camı?
He. Ben şimdi bununla neden bununla iş görüyorum?
Ha.
Çünkü bununla alıp bir şey götüremeyim. Tutmadan da gidemeyim.
E tabii olmaz, zor olur ki.
Ha, tutmadan da gidemeyim bir yere.
Evet evet.
Nasıl o zaman götüreceğim? Mecbur hanımla hızlı hızlı yapayım yemeğimi de sonra da yürüyüşümü bununla yapayım.
Ha, bununla değil mi?
Ha, bununla da yürüyüş yapıyorum. Onunla yemek yapıyorum. Bununla belim çalışıyor. Dizim çalışıyor. Yere sürekli dizimle de yürüyorum ya.
Hmm.
Bununla da ayak bölgem, kalça bölgem, el bölgem.
Aynen öyle.
Çünkü böyle yapıyorum ya.
Evet.
Kolum çalışıyor.
Ama yok, bayağı gidiyorsun gene.
En azından bir yerlerimi çalıştırayım yani.
Ha ha. Gel gel gel.
Çöpleri görüyor musun? O çöpler sizi bekliyor.
Ben şimdi şeye iç tuvaleti banyoyu bir kontrol edeyim.
Çöplere bak.
Hayır anne.
Sıradan yavrum.
Ben bir
Anne.
<laughs>
Ne?
Ödev.
Ödevi de Songül teyzenle şimdi yaparsınız.
<laughs> Önce
Bunların içinde de olsaydı.
Annen içine koyma diye. Tamam sen içine koy o zaman.
Yok. Sen alkışla. Songül teyzeni seviyorsan alkışla.
Anneanneyi seviyorsun arkadaşlar Songül teyze. Ay.
Anneanneni, Songül teyzeni, anneanneni, Songül teyzeni seviyorsan hep alkışla.
İçini yiyor.
Seviyorsan alkışla.
Evet, şimdi Sevilcan bana bir görev verdi. Patates görevi. Ha burada oturdum, bak patates soyacağım. Sevilcan da temizliğini yapacak.
Uslu uslu otur.
Ben uslu uslu oturacağım. He.
Patatesi soy.
Seni odana yatırdım ha, yatağın üstüne.
Patatesimi soyayım. <laughs> İyi yaptın.
Songül'e de şimdi bir görev veririm.
<laughs>
Songül de sotelik tavuğu doğrar.
Tamam doğrar.
Ben de yerleri süpürür, hemen yemeğe gelirim.
Evet. Şimdi çöpe atmaya gidecek kızcağım.
Evet. Sırada dedim, ben dedim çöpü Ama ilk önce
Şeyin, evet, Batu'nun eline yapışıymış. Bak.
mutfağı bir toplayayım. Songül'e öyle görev vereyim.
Hı hı.
Sonra yerleri süpüreyim.
Songül'e sotelik tavuğu yapacak.
Biraz sesini kısar mısın anneciğim?
Evet tanem sesi çok açık kızım.
Evet tanem.
Biraz kız.
Onlar temiz. Bunları çalkaladım, şey yaptım, koydum, yıkadım.
Anneciğim biraz sesini kıs.
Anneciğim, anneciğim.
Teyzem aslında bana tavuğu versen de ben doğrasam.
Vereceğim.
Şimdi ha bu.
Ama şurayı bir toparlayayım da ona hani elini ayağını dolaşmasın diye.
Bir tezgahın üstünü toparlasın da.
Dedim.
Şimdi güneş buradan ışık geliyorsa diye aşağı indirdiydim. Ezan mı okunuyor?
Hı hı.
İkindi mi?
Evet.
Evet.
Yani yemek vakti geldi.
Saat kaç oldu? Ha sen buradaki saatin yanlış.
O hala yanlış. Çünkü ben burada oturmadığım için burada bir hayat yok.
Gene mi gitti? <laughs> Orada hayat 8.30.
Evet, orada durmuş 8.30'da.
<laughs>
Benim çıktığım tarihte durmuş o. Benim ayağımın kırdığı tarih o. Kırık tarihi.
Ya.
Vallahi o tarihte kırılmış, o tarihte.
Ay.
O tarih ayağım kırıldı, o tarihte durmuş.
4 ay oldu değil mi?
Benim ayak tarihim o işte, o tarih. Gerçekten o tarihte durmuş. Yani o tarihte diyeyim, o saatte durmuş.
Evet yenge.
Çünkü 8'de işimi bitirdiydim, 8.30'da çıkıyorum.
Hmm.
O 8.30'da kalmış.
Kız sende filtre kahve makinesi de var.
Annem de yok yok.
Şeye gelmişti o.
Neyi?
Şok.
Kahvesi yoktur ama.
Var.
Var mı filtre kahve?
Hı. Fincanı da var orada.
Ha, filtre kahveyi çok severim.
Şoka gelmişti. Ta yıllar önce buraya ilk geldiğim zamanlardı aldığım.
Hmm. Ama onun ortasındaki o cam şeyi
Bir kahve şeyini de Sevilcanlar hediye getirmişti çocuklar. Ha orada çay şeyini, kahve şeyini de çocuklar.
yok şey diyorum. Kahve makinesinin ortasının cam şeyi kırıldı mı acaba?
Ortasının cam şeyi olmuyor mu?
Şeyi kapatabilirsin sen de videoyu.
Hı?
Videoyu kapatabilirsin.
<laughs> Kız bunun içinde kahve yapılmış.
Ha o şekilde mi koyulmuş? Ne olmuş?
Öyle yine kurumuş.
Kahveyi kim yapıyor? Ben evde yokken yapanlar olmuş. Onu dökün.
Dur onu temizleriz. Hayır bazen ben de şey oluyor evde.
Dökün, dökün. Yavrum, ben 4 ay oldu.
Unutuyorum. Şimdi sürekli içiliyor ya.
Benim evle hiç. Ama evle hiç hayatım yok ki benim. Oraya
Onun ortasına cam şey oluyor ya, çaydanlığı. Cam. Kırıldı mı acaba o?
çaydanlık değil o. Çaydanlık olmuyor o.
Kız bunun ortasında çaydanlık oluyor. Ha seninki öyle değil.
Benimkinde 2 tane kahve fincanı var siyah.
Ha fincan mı var?
Hı hı.
Aa evet şurada senin küçük siyah fincanların var. Bunun için mi?
Hı hı.
Ana ne güzel.
İşte onu o şekilde oraya koymuş yani.
Kız ben de şeyden şoktan aldım da. Ha bak iki, tamam iki ağzı var bunun doğru.
Yapılmış yani. Burada yapılmış. Batu burada arkadaşıyla yapmış ama o şekilde koymuş bak.
Kız tamam onu yıkamada bir şey yok. Sadece filtresini yıkıyor onun.
He. Evet, şimdi bunu dilimleyeceğim artık.
Oh!
Evet. Benim tanemin bir sucukla doymadı. Bir tane de patates kızarttım ona. Bir patatesi buraya koydu. Haşlamaya patates yemeği yapacak. Evden kaşar getirmiş, tavuk <laughs> getirmiş. Aden uyandı. Mamasını yediriyor gene. Kalan mamasını. Anne.
Esra teyze içti mamasını.
İçti mi? Aferin. Bak anladı seni.
Anladı demek.
Anladı seni. Sevilcan da götürdü, şeyi götürdü. Çöpleri götürdü hepsini. Şimdi tanem de patatesini yesin. Geldi mi? Erkan gelmiş mi?
Ha, evet.
Erkan gelmiş mi kızım?
Aha, geliyor şimdi, yolda geliyor.
Benim kızım da yolda onu bekliyor. Yemekleri hazırladı. Bu arada yemekleri ben çekemedim. Sevilcan kendi çekti. Ben de sofradan alırım görüntü size. Yemekleri hazırladı. Biri fırında. Hele bakın kim gelmiş. Eşini ne güzel karşılıyor bak. Hele bakın kim gelmiş. Damat gelmiş. Damat yumurta yemeye gelmiş.
Ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Hele bakın niye? Niye yemeyeceksin?
Niye?
Hele bakın damatlarım ikisi de sıra. İkisi de hoş
Olamazsa köfte yedim.
Oo, karnı tok yani.
geldin damat. İkisi de damat bunların.
Sen şimdi benim o şeyime bakmayacaksın o zaman.
Sen
Bunlar ikisi de damat.
Göbek şişik yani.
Hoş geldiniz.
Köfte yemiş adam.
Adam siz burada
Hani neredeler?
Kim?
olacağınızı bilmiyor muydunuz da köfte yediniz oğlum?
Beş uyuyor. Az uyusun, o hiç durmuyor.
Tane?
Tanem.
Tanem de onun yanında.
Ana.
Anam tane de buradaymış ya.
Tanem buradaymış ya.
Anam ne bir şey
<laughs>
Yok, yatak odasında yatırdım.
ben benim ya.
Az durmuyor.
Anne.
Uyusun biraz.
Ben de iyiymiş ya.
Durmuyor, durmuyor.
Evet, damatlar geldi. Birazdan sofra kurulur. Kızın, ben biraz hava aldım. Kızım kurduğu şeyleri, kız kiraz biraz bak getirmişler.
İşte.
Evet.
Ya şuna bak ya. Yine bak ya.
Sen anladım ama anladım ama çok tatlı.
Ben şöyle
Çok tatlı, çok tatlı,
Çok mu
yapayım mı?
çok tatlı.
çok var.
<laughs> Oy, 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 oy. Evet, Sevilcan'ın ben çekimini yapamadım.
Soğuk.
Bunun tarifi Sevilcan'ın kanalında.
Soğuk boğaz soğuk.
Anne, anne.
Şey yatağında
Az kalsın burnu olmuyormuş.
Ben bundan yaptım. Patates püresi, harç
Biraz.
sote.
patates püresi,
He.
Tavuk sote.
patates yatağında tavuk sote.
Evet, patates yatağında tavuk sote, kaşar da var tabii ki içinde.
Azıcık dedim pirzola falan.
Ne?
Burada bulyon var değil mi?
Bir.
Kızım göbek.
<laughs> Kıskanıyor bak. <laughs> Ama kendi de seviyor, kendi de seviyor.
Hatta tuzlu bile olmuş.
Biraz.
Değil mi? Hafif, çok hafif.
Evet canlarım.
Yedi kişi mi?
Nada. Yok değil.
Çorbamız.
Bir de bak ağzıma vuruyor böyle yumur diyor.
Kızım, yoğurt da var, yoğurt. Yoğurt koyar mısın?
Pilavla koy.
Son bilişteyiz.
Koyacak mı? He, pilav da
Yoğurt yer misiniz be?
Ben yemeyeceğim.
yaptı.
Yok ya, kola koyduk
Pilav da yaptı ya.
Yiyen olursa kola var ya.
ya şimdi.
Ben unuttum. Görmedim ki, oraya gitmedim.
Yiyecek mi? Böyle de kalacak.
<laughs> Bir tane de sen yap diye Sevilcan'a.
Büyüyecek kalsın.
Hayır hayır, bu büyüyene kadar.
Sevilcan da diyor ki, he, diyor, kim bakacak onu diyor. Songül dedi ki çocuğu var ya küçüğü, o gezemiyor.
Gezdim.
Gezmezdin hiç olmazsa diye yapsan diye sen de diye. He diye sen otur, <laughs> sen diye oturuyorum ben geziyorum diye. Ben de oturayım diye diyorsun değil mi diye.
Çünkü hep Songül geziyordu. Hiç evde durmuyordu.
He.
<laughs> Gezgüç Songül'dü onun adı.
<laughs>
Daha nerede? Ancak pencereden izleyeyim.
Yani <laughs> anam gibi olduğuna göre.
He, ama ben de öyleydim.
Şu anda ayağı kırık insana hiçbir farkım yok.
<laughs> Ama bir zamanlar sen de öyleydin Sevilcan.
Ben de öyleydim. Bak ben iki tane büyüttüm.
Ama geçici bir süreç.
Tabii ki.
Evet, geçici bir süreç tabii ki.
Bak ben büyüttüm, şimdi geziyorum.
He, şimdi sen azıcık 2-3 yaşına gelsin.
Ama inşallah bir gün hamile kalırsın.
Ya sen var.
Evet, hamile kal.
<laughs> Dur deli mi? Sen var, sen ne kadar nankörsün. Bak şöyle bir çocuğun var.
<laughs>
Şükretmiyorsun haline. Ben
Şükrediyorum. Etmez
Ha,
böyle çocukla her yere
miyim?
etmez mi?
giderim.
<laughs>
Hmm.
Tabii.
Gidiliyor da yine de rahat edilmiyor.
Çocuk tabii çocuk hasta olur diye, şey olur diye. Başka bir şey ya. Ben bile gittiğim yere rahat edemeyeyim mesela.
Tabii canım.
<laughs> Bu yaşta çocuk gibiyim. <laughs>
Sen bana bunu ver, sen başka yap.
Çok tatlı maşallah, çok tatlı.
Sen bana bunu ver. Değil mi?
Çok tatlı.
Ne teyzem? Gelmeye çalışayım da gelmiyor.
Ona gelmeye çalışıyor.
Gel hadi gel.
Ona sert gene bakıyor ben almayayım diye.
Aza kızdı. Kızdı.
Allah'ım ya Rabbim.
Ağlıyor o da. <laughs> Oy oy oy
Ne oldu ya?
Tamam.
oy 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 oy.
Bak nasıl sustu.
Oy tatlım, oy tatlım.
Benim kızıma ne yapmışlar?
Oy tatlım, oy tatlım.
Ah ederim ben onları.
Kirazlardayız. Çay da demleniyor.
Allah kıskanırmış da.
Allah. <laughs>
Kıskanırmış da. Kıskanırmış da.
Ama.
Yeter.
Mama lafına bakayım bak şimdi.
Yeter. Bir de kardeş istiyorsun.
Adeni hem seviyor hem de babası severken kıskanıyor.
Yok kardeş yok ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kardeş olsa biz mahvoluruz. O yüzden kardeş yok.
Kardeşini öldürür kız bu severken.
Kardeşim ben tek başına bakarım. Büyütürüm.
Evet canlarım, kirazlarımızı da yedik. Şimdi çay da demleniyor. Birazdan çayımızı içeriz. Sofradan kalkıldı masadan. Şu anda içeride oturma odasına geçtiler. Ben de geçeyim burada bitireyim dedim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün aile toplantısıydı. Böyle beni mutlu ettiler. Allah razı olsun hepsinden. Bütün çocuklarımızı, yavrularımızı Rabbim bağışlasın.
Kumanda yok.
Ne çocuğum?
Kumanda yok.
Bebeğim şeyi ara ona sor. İkide bir şu kumandayı bir yerlerden bağ getiriyor. Geçen de ben baktım kumanda yoktu. Ha buradan getirdi bağ. Kumandayı bana getirdi buradan. Ben bilmiyorum. İçerinin kumandasını kaybediyorlar. Benim kumandam belki oraya çalışır.
Odasında mı?
Bir yatak odasından git bak bakalım. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Birazdan da çayımızı devam ederiz. Ben bunu hemen size yükleyeyim, editleyeyim, göndereyim. Konuşacaklarım vardı ama şu anda zamanı değil. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet ediyorum. Sohbet ederdim sizlerle. Bir şeyler anlatacaktım ama şu anda şey değil. Şimdi onları aile, misafirlerimizin, konuklarımızın, çoluğum çocuğumun yanına gideyim. Öpüyorum. Allah'a emanet.